Tell me about your birth father. What was that nightmare like?
When he touched my vagina
Okay.
until it bled, hurted a lot until it bled. And, um, wouldn't be me a lot. He'd hit on me. Wouldn't be very nice to me.
How old were you?
Mm. One,
And in your nightmare, what happens?
I get real scared.
Where are you in the nightmare? What happens in the dream?
I'm in the house upstairs.
And then what happens then?
When he comes upstairs and, um, hurts.
How do you feel when you talk about this?
Scared. He's right there, and there's his hand. His hand's right there.
Where?
Right there. You can't hardly see it because it's green.
What's it touching?
My vagina.
And what is your birth father doing?
Hurting it.
Pedofili, yetişkin veya daha yaşlı bir ergenin ergenlik öncesi yaştaki bir çocuğa veya çocuklara cinsel ilgi duymasına neden olan psikiyatrik bir bozukluktur. Pedofilide aranan ergenlik öncesi yaş on üç yaş ve altıdır. Bir kişinin pedofili sayılabilmesi için en az on altı yaşında olması ve kendisinden en az beş yaş küçük bir ergenlik öncesi çocuğa, çocuklara ilgi göstermesi gerekmektedir. on üç yaş altındaki çocuklara cinsel ilgi duyma bozukluğuna pedofili denirken, beş yaş ve altındaki çocuklara cinsel ilgi duyma bozukluğuna infantofili veya nepiofili, on bir on dört yaş arasındaki ergen çocuklara cinsel ilgi duyma bozukluğuna hebefili denmektedir. Ancak hebefili ile pedofili bozuklukların ayrı bozukluklar mı olduğu yoksa aynı bozukluk mu olduğu henüz net değildir. on dört on dokuz yaş arasındaki ergenliğin ortası ve sonunda olan kişilere ilgi duyanlara ise efebofili denir. Pedofili ve çocuklara yönelik istismar eş anlamlı değildir ve bunları birbirine karıştırmak her iki sorunun çözülmesini de sekteye uğratabilir. Bir birey pedofili olduğu halde çocuk cinsel istismar suçu işlememiş olabilir.
Benzer şekilde bir birey çocuk cinsel istismar suçu işlediği halde pedofili olmayabilir. İstatistiklerin ortaya koyduğu üzere çocuklara yönelik cinsel istismar uygulayanların yaklaşık yarısı kadarı pedofilidir. Bu yüzden bu iki kavram ayrı değerlendirilmelidir. Genel nüfusta pedofili yaygınlığı bilinmemektedir. Ancak yetişkin erkekler arasında yüzde beşten daha düşük olduğu tahmin edilmektedir. Kadınlarda pedofili yaygınlığı hakkında daha az şey bilinmektedir. Ancak çocuklara karşı güçlü cinsel fantezileri ve dürtüleri olan kadınlara ilişkin vaka raporları bulunmaktadır. Erkek failler çocuklara karşı işlenen cinsel suçların büyük çoğunluğunu oluşturmaktadır. Hüküm giymiş suçlular arasında yüzde sıfır virgül dört ila yüzde dördü kadındır ve bir literatür incelemesi erkek kız çocuk tacizlerinin oranının ona bir olduğunu tahmin etmektedir. Kız çocuk tacizcilerinin gerçek sayısı diğer açıklamaların yanı sıra genç erkeklerle yetişkin kadınlar arasındaki cinsel ilişkilerin olumsuz etkisini göz ardı etmeye eğilimini ve kadınların tacizlerini bildirmeyen çok küçük çocuklara daha kolay ulaşabilmesi gibi nedenlerle mevcut tahminlerle yeterince temsil edilmiyor olabilir. Krafft-Ebing, psikoseksüel sapkınlık tipolojisi içinde pedofili erotikasından bahsetti. Kariyerinde bununla sadece dört kez karşılaştığını yazdı ve her vakanın kısa açıklamalarını vererek üç ortak özelliği sıraladı. bir. Birey kalıtım yoluyla lekelenmiştir. iki. Konunun öncelikli ilgi odağı yetişkinlerden ziyade çocuklardır. üç. Konunun işlendiği eylemler genellikle cinsel ilişki değil, çocuğun konuya karşı bir eylemde bulunması için uygunsuz şekilde dokunulması veya yönlendirilmesidir. Yetişkin kadınlar arasında başka bir doktor tarafından sağlanan birkaç pedofili vakasından bahseder ve ayrıca eşcinsel erkekler tarafından erkek çocuklarına yönelik istismarın son derece nadir olduğunu düşünür. Bu noktayı daha da açıklığa kavuşturmak için tıbbi veya nörolojik bir rahatsızlığı olan ve bir erkek çocuğa yönelik istismarda bulunan yetişkin erkeklerin vakalarının gerçek pedofili olmadığını ve gözlemine göre bu tür erkeklerin kurbanlarının daha yaşlı ve ergen olma eğiliminde olduğunu belirtti. Ayrıca mastürbasyon yoluyla yetişkine karşı libidolarını kaybeden ve daha sonra cinsel isteklerini tatmin etmek için çocuklara yönelen bireyler olarak adlandırılan pseudopedofiliyi ilgili bir durum olarak listeler ve bunun çok daha yaygın olduğunu iddia eder. Avusturyalı nörolog Sigmund Freud bin dokuz yüz beş tarihli Üç Deneme adlı cinsellik kuramı kitabında cinsel olarak olgunlaşmamış ve hayvanlar cinsel nesneler başlıklı bölümde bu konu hakkında kısaca yazmıştır. Münhasır pedofilinin nadir olduğunu ve yalnızca ara sıra ergenlik öncesi çocukların münhasır nesneler olduğunu yazmıştır. Zayıf bir kişi bu tür ikameleri kullandığında veya gecikmeye izin vermeyen, kontrol edilemeyen bir içgüdü anında tatmin aradığında ve daha uygun bir nesne bulamadığında genellikle arzu konusu olduklarını yazmıştır. bin dokuz yüz sekizde İsviçreli nöroanatomist ve psikiyatrist August Forel bu fenomeni pederosis yani çocuklara karşı cinsel iştah olarak adlandırmayı önererek yazdı. Krafft-Ebing'in çalışmasına benzer şekilde Forel, demans ve diğer organik beyin rahatsızlıkları olan kişiler tarafından tesadüfi cinsel istismar ile çocuklara karşı gerçekten ayrıcalıklı ve bazen de münhasır cinsel arzu arasında ayrım yaptı. Ancak Krafft-Ebing ile aynı fikirde değildi. Çünkü ikincisinin durumunun büyük ölçüde yerleşik ve değiştirilemez olduğunu düşünüyordu. Pedofili, bin dokuz yüz altmış sekiz senesinden beri Amerikan Psikiyatri Birliği tarafından diğer parafililer yani cinsel sapkınlıklar ile birlikte mental rahatsızlıklar arasında sınıflandırılmaktadır. Uluslararası Hastalıklar sınıflandırılmasına yani I C D'ye göre kriterler şöyledir. bir. F altmış beş cinsel tercih rahatsızlıkları için genel kriterler karşılanmalıdır. Bu kriterler: bir. Tekrarlayan ve sıra dışı objeler ya da aktiviteler içeren yoğun cinsel dürtüler ve fanteziler. iki. Dürtülere uyarak harekete geçmek ya da onlardan dertli olmak. üç. Bu dürtülerin en az altı ay sürmesi. beş. Ergenlik öncesi çocuk veya çocuklar için devamlı ya da ağırlıklı olarak cinsel tercih, fanteziler veya cinsel içerikli davranışlar sergilemek. beş. Kişinin en az on altı yaşında olması ve on üç yaş ve altındaki çocuk veya çocuklara yoğun ve cinsel olarak uyarıcı fanteziler, cinsel dürtüler veya cinsel içerikli davranışlar sergilemesi. Pedofilik bozukluk, ergenlik öncesi çocukları içeren devamlı cinsel düşünceler, fanteziler, dürtüler ve davranışlar ile kendini gösteren sürekli, odaklanmış ve yoğun bir cinsel uyarılma modeli olarak karakterize edilir. Ek olarak, pedofilik rahatsızlığın teşhis edilebilmesi için bireyin bu düşünceler, fanteziler veya dürtüler üzerinde harekete geçmiş ya da onlardan dertli olması şarttır. Bu teşhis, ergenlik öncesi ya da ergenlik sonrası çocukların yakın yaşta akranları ile olan cinsel davranışlarına uygulanmaz. Zihinsel Hastalıkların Tanısal ve İstatistiki El Kitabı veya kısaca D S M tarafından koşulan kriterler ise şöyledir. bir. Kişinin ergenlik öncesi çocuk veya çocuklara yönelik fanteziler veya dürtüler sergilemiş veya sergilemekte olması. iki. Kişinin bu cinsel arzulara uyarak harekete geçmesi veya bu arzulardan ötürü yoğun bir şekilde rahatsızlık deneyimlemesi. üç. Kişinin en az on altı yaşında olması ve sözü edilen ergenlik öncesi çocuk ile arasında en az beş yaş fark olması. Ek olarak D S M beş kataloğunda pedofililere yönelik beş belirleyici özellik verilmektedir. bir. Dışlayıcı tip. Sadece çocuklara cinsel ilgi duyan kişiler. iki. Kapsayıcı tip. Hem yetişkinlere hem de çocuklara cinsel ilgi duyan kişiler. üç. Erkeklere ilgi duyan tip. dört. Kızlara ilgi duyan tip. beş. Sadece ensest tipi. Peki pedofili bir bozukluk mu yoksa cinsel yönelim mi? Pedofili ergenlik öncesinde ortaya çıkar ve zaman içinde değişmez. Ayrıca pedofililer pedofili olduklarını sonradan fark ederler. İsteyerek veya seçerek pedofili olmazlar. Bu nedenlerle ve fenomenolojik olarak heteroseksüel, düz cinsel veya homoseksüel, eşcinsel yönelimlerle benzeştiği için pedofilinin de bir çeşit cinsel tercih problemi olduğu ileri sürülmüştür. Burada anlaşılması gereken kritik faktör, bir davranışın cinsel yönelim olmasının o davranışın zihinsel bozukluk olarak kategori edilmesi önünde tek başına bir engel teşkil etmemesidir. Pedofili davranışı taraflardan birine kalıcı olabilen zararlar vermektedir ve psikososyal gelişimini olumsuz etki etmektedir. Bu durum eskiden bir zihinsel bozukluk olarak görülmesine rağmen artık bu şekilde kategorize edilmeyen Ve normal, sağlıklı bir cinsel yönelim olarak görülen eşcinsellik örneğinin aksine pedofilinin bir cinsel yönelim olarak kabul edilse bile bir zihinsel bozukluk olarak görülmeye devam etmesi gerektiğini görmektedir. Ancak pedofilinin bir cinsel yönelim olarak da kabul edilmesi gerektiği iddiası genel geçer olarak kabul görmemektedir. Amerikan Psikiyatri Derneği'nin D S M beş kataloğunda pedofiliden bir cinsel yönelim olarak bahsedilse de sonradan gelen tepkiler, kafa karışıklıkları sonucu dernek bu konuda şöyle bir açıklama yaparak durumu netleştirmiştir. Cinsel yönelim, pedofilik bozukluğu teşhis kriterlerinde kullanılan bir terim değildir. Dolayısıyla D S M beş kataloğumuzdaki tartışma kısmında yazılanlar bir yazım hatasıdır ve cinsel yönelim yerine cinsel ilgi olarak okunmalıdır. Gerçekten de derneğimiz pedofilik bozuklukları bir parafili olarak görmektedir ve bir cinsel yönelim olarak değerlendirmemektedir. Bu hata D S M beşin sonraki baskılarında düzeltilecektir. Çocuk ve ergenleri cinsel olarak taciz edenlerin kriminal olarak cezalandırılmasını güçlü bir şekilde desteklemekteyiz ve pedofilik bozukluğu olanların gelecekte sebep olabilecek taciz ve tecavüz olaylarını önleme amacıyla geliştirilmeye çalışılan tedavileri desteklemekteyiz. Pedofili bazen gerçek tercihi pedofili ve fırsatçı durumsal pedofili olarak ikiye ayrılabilir. Bu iki kategori arasındaki temel fark, gerçek pedofililerin cinsel yönelimleri çocuklara yönelik iken, fırsatçı pedofililer cinsel yönelimleri yetişkinlere yönelik dahi olsa çocuklarla cinsel ilişkiye girme isteği hissedebilirler. Ek olarak, gerçek pedofililerin suç tekrarı ihtimali fırsatçı pedofililere göre daha yüksektir. Bu iki kategoride alt kategorilere ayrılabilir. Biraz sonra bahsedilecek araştırmaların neredeyse tümü erkekler üzerinde yapılmış olduğu göz önünde bulundurulmalıdır. Kadın pedofililer üzerindeki araştırmaların kısıtlılığı sebebiyle erkeklerle aynı sonuçlar verip vermeyecekleri hakkında kesin yargıya henüz varılmamaktadır.